Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat 29. Mektup. Ölmeden evvel ölmek. Bildiğiniz gibi mektuplaşma ve haberleşmenin devamı sevgiyi ispata kafi olmadığı gibi haberleşmenin devam etmesi de muhabbetin yokluğuna delalet etmez. Aramızdaki yakınlık ve sevgi bağının ezeli olduğu gibi ebedi olacağı da tabiidir. Bu dünyanın ayrılmaz bir unsuru durumunda bulunan günlük olaylardan ve birbirini takip edip gelen sevinç ve üzüntülerden birbirimize yönelen bir hadisenin diğerine tesir edeceği şüphesizdir. Netice olarak dön Rabbına, emrine uyarak aramızdan ayrılan pederinizin ölümünden dolayı duyduğunuz üzüntünüzden ben de müteessir oldum. Ebedi istirahatgâhının cennet bahçelerinden bir bahçe olmak şerefine mazhariyeti için Cenab-ı Erhamur Rahimine niyazımı arz eyledim. Hazreti Allah ecrinizi çok çok versin. Vaktinizi değerli ve bereketli, çalışmalarınızı şükre vesile kılsın. Amin. Akıl sahipleri Nebiyyur Rahman Hazretlerinin ilim ve irfan kaynağı olan hadisi şeriflerinden her zaman ve her yerde feyz almalıdırlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurmuştur. Dünyada bulundukça kendini garip ve bir yolcu kabul et. Nefsini kabir ehlinden yani ölülerden addet. Evet, bu ve buna benzer hadisi şerifleri müteala edenler, ebedi istirahat gahlarında matlub olan istirahatlarını temin hususunda gevşekliği caiz görmezler. Cenab-ı Hakk'ın rıza ve rahmetini kazanmak için çalışıp gayret göstermekten geri kalmazlar. Allah Teala sizleri ve bizleri muvaffak buyursun. Amin.